Organik tarım başlangıcından itibaren doğal kaynakları, toprak, su, hava, genetik kaynaklar, bu hem bitkisel hem hayvansal olsun, korumaya yönelik bir takım yöntem ve girdileri ön plana çıkararak tarımın devamlılığını, sürdürülebilir olmasını sağlamaya çalışan önemli bir üretim sistemi. Organik tarımın ilkeleri dört temel üzerine kurulu. Bunlardan bir tanesi sağlık. Dünyayı eğer biz sağlıklı bir dünya istiyorsak mutlaka bitkisi, hayvanı, insanı, doğası, bütün bunların sağlıklı olması önemli. Örneğin toprak sağlıksızsa orada sağlıklı bitki yetiştirmeniz mümkün değil. Ekoloji temeli çok önemli organikte. Çünkü doğada bir takım döngüler var ve siz tarım yaptığınız alanlarda bu döngüleri bir şekilde kırıyorsunuz. Tek ürüne geçiş söz konusu veya işte dışarıdan sağlanan bir takım gübreler vesaireler bu döngüleri yavaşlatıyor veya kırıyor. Organik tarım, tarımsal ekosistemlerde de bu döngülerin yeniden kurulmasını hedefliyor. Dört temel öğeden bir tanesi de eşitlik. Organik tarım doğadaki her bir canlının eşit hakka sahip olduğunu savunuyor. Dördüncü konu da özen konusu. Organik tarımda hem standartların hazırlanışında hem de uygulamada e, kullanılan yöntem ve girdiler doğal kaynakların korunması ve sürdürülebilirliğini temel ilke olarak ediniyor. Ve eğer burada bir risk varsa, örneğin tarım kimyasalları, sentetik gübreler, G D O, antibiyotikler, büyüme düzenleyiciler, bunlara yasaklama getiriyor. Sadece bazı istisnalar, o da geleneksel olan bakır ve kükürde izin var. Bakırda da miktar sınırlaması var. Organik tarımda öncelikle koruyucu yaklaşım önemli. Yani eğer bitkiyi seçiyorsanız veya hayvan ırkını seçiyorsanız yöreye adapte olmuş dayanıklı bir ırkla başlıyorsunuz. Örneğin eğer bu bir e, bitki aşılama imkanı olan bir bitki ise mesela dayanıklı anaç kullanıyorsunuz. Fidede, sebze fidesinde veya meyve türünde. Risk değerlendirmesi organik tarımın temellerinden bir tanesi.
Riskinizin olduğunu düşünüp ama yine de bununla ilgili devam etmeyi arzu ediyorsanız o zaman burada öncelikle kültürel önlemler, örneğin ara bitki veya faydalı bir takım aromatik bitkileri kullanarak veya araya başka bir bitki türüyle allelopatik etki yaratabilir miyim diye bakıyorsunuz. Eğer bunda da başarılı değilse o zaman bir takım bitkisel preparatlar veya organik tarımda izin verilen bir takım bitki koruma preparatlarının kullanımına izin veriyor. Yeni başlayan birisi, yani kendi tarımsal koşullarını çok iyi bilmeyen biri için ilk yapılması gereken kendi toprak, su, hava, iklim, bütün bu bilgiyi donanıp ondan sonra tarıma başlamasında yarar var. Organik tarımın genel olarak yaygınlaşmasında e, öncelikle algının değişmesi lazım. E, bir kısım başlayanlar bu karlı, e, hatta bir zamanlar <laughs> dergide böyle çok büyük e, manşetlerle organiğe başlayın işte hemen satılıyor. Böyle bir algı yanlış. E, organiğin çok geniş faydalarının e, birlikte değerlendirilerek başlanması gerekiyor. Yoksa organik yaptım hemen pazarda o ürünü satacağım gibi bir e, algı yanlış. Öyle bir şey yok. İkincisi, eğer pazara gitmek istiyorsa pazarın neyi talep ettiği, hangi fiyattan talep ettiğini bilerek başlaması gerekiyor. Organik tarımda risk değerlendirmesi yapılıyor. Önce üretici, sonra kontrol kuruluşu burada bir risk var mı diye değerlendiriyor. Doğal dediğinizde bunun herhangi bir kontrolü yok. Ee, doğal kavramı o nedenle çok tartışılıyor. Dünya üzerinde de ee, bazı tüketiciler doğalı tercih ediyor ve örneğin Amerika'da doğal organiğe eşdeğerdir diye bir girişim başladı. Ama dünya üzerinden çok büyük tepki gördü ve durduruldu. Organik tarımda sağlık dediğimizde de dünyanın sağlığı bir bütün. Sadece bir nehri korumak, sadece bir tek araziyi korumak çok küçük bir etki tabii ki yaratıyor ama bütününü düşündüğümüzde işte organik tarımın yaygınlaştırılması, daha bilinçli üretici, daha bilinçli tüketici, bu açıdan daha çok yolumuz var.
E, konvansiyonel üretiyordum en az on yıl öncesine kadar. İlaçlara bakıyorum. yirmi bir gün tesirli, hiç unutmuyorum, yirmi bir gün tesirlidir. İnsan ve hayvan giremez yazıyor üstünde. Allah Allah. E, dedim yanlış yapıyorum ben. Konvansiyonel tarım dedikleri tarıma bıraktım. Doğru düzgün bir tarım yapayım dedim. İlaçsız tarıma başladım. İlaçsız tarıma başlayınca kendime organik tarımın içinde gördüm. Organik tarım yaparaktan geçimimi sağlayabiliyorum. Organik tarımda e, pestisitsiz doğal ilaçlarla ayakta duruyoruz. Birkaç ilacımız var. E, sirke, elma sirkesi olur. Oradan su, gülle bulamacı, e, ısırgan suyu, e, bunlarla bertaraf ederekten ısırgan suyu attığımızda e, konum komşuya rahatsız olan e, böcü börtü kaşıntıdan e, oraya kaçar. Gülle bulamacının termal sudur çıktısı. Termal suyu sevmez böcü börtü. E, gene orada kaçar. Öldürme yok, e, kaçar giderler. Konvansiyoncular hiç siz e, kırmızı örümcek ilacı almanızı tavsiye etmem. Ya Arap sabunumuz var doğal bizim. Onu uygulayın. Biz canlılar varız. Böcü börtü var, hayvanlar var, çeşitli böcü börtü var. Herkes yiyecek derdinde, yiyecek ki aktif olacak. Herkesin ailesi var. Karınca bak, şurada karınca var. Ee, bir tane bir şey almış, götürüyor yuvasına yani. O da yaşayacak, çoluk çocuğu var yani. O ondan dolayı böyle dünyada herkes yaşam derdinde gelmiş, yapacak bir şey yok yani. Yaşamak için yemek zorunda yani. Ot çıktığında toprak ota bakıyor. Niye ota bakıyor? Otun tohumu toprakta bir yıldan beri durduğu için toprağın öz evladı o. Öz evladını iyi bakıyor. Bak. Ötekisi bizim diktiğimiz öve evlat. Nereden geldi benim başıma dert diyor bu diyor. Ondan sonra onu dışlıyor. E biz de hemen onu ya çapalıyoruz ota ya da desterelen otlara aldık mı toprak bakıyor başkası yok. Bir sefer e, o mahsule bakmaya başlıyor. E neyse diyor, ben bunu e, büyütem yetiştirem diyor. E, ektiğimiz mahsule de e, bunu gördüm yani. Böyle mahsullerle konuşuyorum. E, bunu gördüm. Mahsuller ondan sonra güzel oluyor ama kan yaşı ayrık gibi şeylere bir sefer onları kökünden sökmek lazım. Hep onlara iyi bakmaya sürekli yönleniyor yani toprak. O, o, bu çok önemli yani. Otla mücadelede e, keserek, toplayaraktan e, atıyoruz dışarı. E, bu tohum Olanlarda sıkıntı var. Tohum olmamış. Bunun gibilere kompostun içine atıyorum. Kompost yapıyorum. E, mahsule çok faydalı. üç ton kekik. İşte e, iki ton bahçemizin otu oradan. Dal budak e, parçalama. Dal parçalamayla talaş yaptım bu e, dallara, ara budak yaptığım dallara. Oradan biraz hayvan gübresi içine bir tongadan hayvan gübresi. Bunu e, ısı ve nem ölçen e, cihazlar verdi devlet hibeden. Onlarla e, içine bakaraktan çok nem varsa hemen üstünü laylon örttüm. Isı yükseldiyse hemen e, su sıktım. Böyle bu şekilde termalte ettim. üç beş ay sonra olgunluğa erişti. İçerikliliğini devlet tarafından bakıldı. Bu kompostun çıktısından dolayı e, Ankara'da bize e, ödül verdi. E, öyle en güzel komposta siz yaptınız. En verimli kompost sizin çıktı dedi. Hayvan gübresi ataraktan toprağı yeniden zenginleştirip yeniden mahsul ekiyoruz. İnek gübresi e, onu gördüm. sekiz ay e, müddeti var. sekiz ay sonra zerresi kalmıyor. At inek gübresini ek mahsule sekiz ayda bir şey kalmıyor. E, koyun gübresi e, beş yıl toprakta aktif. Keçi, koyun gübreleri beş yıl e, aktif toprakta. E, kemik tozu hani kullanmadım e, ama e, bu parça olarak küçük parçalar halinde kesilip tarlamızın içine atsak e, bir daha kalsiyuma hiç gerek kalmaz. O kemik tarlada durdukça e, kalsiyumunu hep tamamlar. E, ay yenisinde e, ağaç dikiyoruz. Gök ayının gök ayına baktığında yeni doğmuş, ince hilal zaman ağaç diktin mi ağaç e, çok uzun ömürlü oluyor. E, ay sonunda ağaç, hani ağaçları kesmek uygun değil de yani ara budak için diyorum ben yani. Ay sonunda tavsiye ederim. Kestiğinizde o dal budak kesim yeri su olmadığından, su yürümediğinden o an e, çok sağlıklı oluyor. Yarasını çabuk kapatıyor ve onu kullanacak olursanız e, dal budaklar da çürümüyor. yüzde doksan yerel tohum kullanıyoruz organikte. Tohumunu alınca gölgede kurutuyorum. Kuruttuktan sonra bir, bir kilogram şişenin içine bir yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı da olur kül. Karıştır, içi duman gibi oluyor. Gölgede, karanlık yerde tohumları saklayın, yıllarca e, durur. İkincisi kuru defne yaprağı bir parça şöyle. O gene şişenin içinde kapaklı.
Onu bir tane koyun, böcü börtü yemez. Öyle yapmazsanız anında böceklenir, tohumunuzun hiçbir kıymeti kalmaz, hemen gider. Zehirsiz e, tarım tüm ülkemizin hakkıdır. Ya şimdi organik tüketen, ilaçsız tüketen, ilaçsız yiyor, öbür türlü ilaçlı yiyor. Bu ayrımcılıktır. Ya organik tarım böyle bir şey olmaması lazım. Herkes ilaçsız tarımın ürünlerini sofrasında gönül ferahlığıyla tüketecek. Doğrusu düzgünü budur zaten.